Merhabalar, bugün sizlere, konuşma gecikmesi, gelişimsel koordinasyon bozukluğu ve Savant sendromu hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Konuşma gecikmesi ya da Einstein sendromu bir çocuğun konuşma becerisini yaşıtlarına göre geç kazanması durumudur. Çoğunlukla erkeklerde görülme, ortalamanın altında sosyoekonomik durum ve ilgi sorunları, bu olgunun ortak özellikleri arasındadır. Zaman zaman karıştırıldığı otizm hastalığından farklı olarak, çocuğa konuşma becerisinin kazandırılması için ek tedaviye gereksinim duyulmamakta ve olağan gelişim sürecinin tamamlanması beklenmektedir. Gelişimsel koordinasyon bozukluğu ya da motor beceri bozukluğu, motor işlevleri ve planlamaları yerine getirmede zorlanmayı işaret eden bir rahatsızlıktır. Beyinden gelen komutların bedene düzgün biçimde aktarılamamasından kaynaklanır. Bu rahatsızlığı yaşayan kişilerin yüzde ellisinde hiperaktivite de gözlenmektedir. Savant sendromu veya otistik savant, matematik, müzik veya görsel alanda yetenekli çoğunlukla otistik hastaların yaşadığı ancak başka hastalıkların da sebep olabildiği sendroma verilen addır. Bu hastalar için Fransızca, idiot savant terimi kullanılır. Çok haneli sayıların çarpımını kısa sürede hesaplayabilmek ya da gün ay yıl olarak verilen bir tarihin haftanın hangi gününe rastladığını bulabilmek gibi zihinsel becerilere sahiptirler, fakat neden yetenekli oldukları tamamen açıklanabilmiş değildir. Bazı savantlarda açıkça nörolojik anormallik vardır. Birçok savantın, beyninin sol yarımküresinde sıra dışılığa sahip olduğu bilinir. Dünyada elli ila yüz kadar müthiş savant tanınır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.